Tipi abi, bu başına gelenler hangimizin başına gelse emin ol seninle aynı şeyi yapardık. Bir masa üyesi bir diğer masa üyesinin parasını çalıyorsa bu ihanettir. İnfaz edilir. Tabii buradaki sıkıntı Tipi abi kafana göre gidip Rafet'i boğman. Ha eğer böyle bir şey yapmasaydın da Rafet buraya gelseydi masada sonuç değişir miydi? Değişmezdi. Yanlış mı?
Doğru tabii canım. Başka ne olacaktı? Hırsızların sonu belli.
Bir dakika, bir dakika. Rafet'in benden çaldığını nereden çıkarıyorsunuz?
Abi, dedik ya, dün gece ele geçirdiğimiz şerefsiz bir sürü şeyle ilgili öttü. Hani sonrasında dedi ya, Rafet tipinin parasını çaldı diye.
Rafet benim bilgim dışında hiçbir şey yapmadı. Ben ona al dedim Rafet. İstediğin kadar al.
Şimdi burada gerçekleri söyle ki insanları zor durumda bırakma.
Ben kimseyi para için öldürmem Haşmet. Ortada bir ihanet falan da yok. Canım sıkıldı. Bile isteye masa üyesini öldürmenin sonuçlarının farkında olarak gittim. Rafet'i boğdum. Bunun neyini konuşuyoruz? Ben kurallara uymadım. Şimdi siz uyun. Bu arada İlyas, senin gibi şerefli bir liderin elinden ölmek benim için ayrı bir mutluluk.
Ula tipi, bak dönecek sapağa geçiyorsun. Bir dur da bir geri gel.
Bir dakika. Bir dakika.
Eli öpülecek adammışsın tipi ağa. Senin için burada delidir, ne yapsa yeridir diye konuşuyorduk ki sen geldin. Ben deli değilim, delikanlıyım dedin. Helal olsun. Adam gibi adammışsın. Evet İlyas. Adamlık sırası sende. Tipi abinin isteği senin için emirdir.
Tipi abi, seni ömrüm boyunca affetmeyeceğim. Bunu bil.
Sık. İlyas.
Hızır. Niye geldin? Niye buradasın?
Senin için geldim tipi.
Ha sen. Ha İlyas Hızır. Sıkın bitsin gitsin. Kural kuraldır.
Doğru. Kural kuraldır. Beyler, masanın 14. kuralına göre masada liderlik etmiş biri masanın üyelerinden birisi için hayatını ortaya koyabilir. İlyas, tipi için yapman gerekeni bana yapacaksın.
Anlamadım abi.
Yapman gerekeni yap İlyas.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.